Merhaba arkadaşlar. Enes abim gezdiriyor. Bu arabayı takas ettireceğiz. Hemen Enes abi. Bakın. Enes abim yanımda gezdiriyor. Arkadaşlar gidiyoruz.
Nereye?
Nasıl gidiyor Enes abi?
Oo, araba uçuyor valla.
Evet. Ananı! Uçtuk.
Allah ne etme. Hesaptan ehliyet alan çocukla oynuyorum arkadaşlar. Ben benim arabayı unuttum.
Ya o dostum.
Hala o benim
Kimse ona binemez zaten.
Benim telefonuma mesaj gelmiş.
Ne? Offroad. Vay.
dokuz elli yaptı işte. Ne taksicilik yapalım mı?
Yaparım. Taksici gel zaten değişti.
Ben geleceğim, bekle bir dur.
Ne olmuş lan taksiciliğe?
Değişti.
Vay. Sen sen yap, ben yapamam.
Güncelleme.
Para veriyor mu?
Beni on milyon falan veriyor.
Ne kadar veriyor? on, on lira mı?
Ya.
on bin lira mı?
Evet, on milyon.
Tamam bir yap bakalım.
Yapılmıyor valla.
Niye? Gezdir beni.
Tamam. Nereye gidelim?
Gazinoya.
Seni ben işe götüreyim mi? Araba huduruna götüreyim mi?
Götür lan. Araba satma yerine götür beni.
Götüreyim. Hadi araba huduruna götüreceğim.
Tamam götür beni hadi.
Vallahi göstereyim. Seni tarlaya marlaya götüreceğim Enes abi. Bunlar inşallah diyen yolunu. Durma. Gelen oldu yere düşmem. Ayağında oldu ellerim. Kurban. Nasıl uçuyor? Ananı! Ya, yavaş gidelim.
Oo.
Yavaş gidelim. seksenden gidelim oğlum.
Yüzüne git lan. Oha.
yüz otuzdan gidiyor iyi mi?
İçine gir bakayım.
İçini daha ben yüklemedim.
Ha, yüklersin sen sonra. Sen yüklemeyi biliyor musun?
Ne?
İbo alo alo İbo alo.
Çıkma içine.
Ben seni dinlemedim.
Lan ben düştüm arabadan.
Dur dur dur. Gel benim yanıma.
Ne oluyor lan bana? Benim arabaya ne oluyor lan?
Bir.
Bana ne oldu oğlum?
Dur benim yanıma gel gel. Sakın ıklayma bak, o adama basma. Arabanın ışıkla.
Sen durdun mu?
He?
Hangisi bu musun?
Peki.
He bu.
Dur nasıl ışınlanıyoruz?
Senin memleket.
Senin ben arabanın yanına geliyorum, sen ışınlan değil.
Sen
O yola bas.
He tamam.
Yola bas. Bastın mı yola?
Hı hı.
Dur ben geliyorum, sen bekle.
Lan
Efendiniz. Geldim.
Geldi.
Geldi.
Hmm, bekle lan bekle lan ben seni bulacağım bak.
Arkana gel.
Hmm, bindim.
Dur bas.
Binmedim. Lan bindim. Ben koltuğa bindim, gezdir beni kaptan.
Burada.
Gel buraya. Efendim.
İnternetsiz değil mi lan bu?
He?
İnterneti kapatırsan bir şey olur mu?
Onu onu.
Ben tablet burada dursun, hiç elleme tamam.
Tamam.
Şarj olmazsan beni gezdir.
Seni ben götüreyim.
Kendine kayıt açar mı? Sen ben de açarım.
Tamam. Ama sen YouTube'a yükleyemezsin.
Niye lan? Salak bende de var.
Arkadaşlar gidiyoruz bakayım. Arkadaşlar ben ehliyetimi kasaptan aldım. Doğru söylüyor Enes abi. Enes abime Bugatti verdim arkadaşlar. Ananız.
Çocuğum parka gider misin lan?
Ne?
Park. Gider misin? Bir
Ya.
Dondurma alacağız.
Ben yemem valla.
İstediğini alırsın.
Enes abi gel. Gel seni getirdim. Enes abi.
Ne oldu?
Gel seni getirdim.
Lan geliyor.
Sana göre ama.
Nerede oğlum?
Bana çekirdek aldım.
Enes abi.
He.
Getirdim seni, getirdim. Efendim şiddeti bana bir şey etmedi.
Çekirdek çitleyeceğim mi?
Çıkın.
Hayır.
Ben de dört kişi geç. Kendine ama.
Ben de geçemem.
Sen kendine geç.
Kaptan arabayı çarptı. Çekirdek çitleme.
Camlar kırıldı bana. Ananı. Dönme yola. Götürüyorsun seni tarlaya Enes abi. Dönme götürüyorsun. Enes abi bak seni tarlaya getirdim tarla.
Bakayım.
Bak.
Hmm.
Nasıl?
Hmm,
Seni araba hurduruna getirdim.
Dört kişi çarpan üç oynayalım mı?
Dört kişi de. Hayır.
Hem onda yarışma var. Her şeyi biliyorum ben. Yerler. Millet de biliyorum.
Hayır.
İbrahim oynayalım mı?
Ya. Araba hurduru neydi lan?
Bu bana Bugatti verdi ve beni gezdiriyor. Arkadaşlar. Bu bana Bugatti verdi.
Evet.
Benim Bugatti nerede?
Sana araba hurduruna getirdim Enes abi.
Benim Bugatti polis arabası bu. Benim Bugatti polis arabası. Yani kırmızı mavi. Burası ne bu?
Araba hurduru.
Ha, hurdacının getirdiği arabaların yeri bura.
He? Kırmış bir de bak hele.
Araba Arabanın kilidini aç bir. Bir şey deneyeceğim. Adamlar hep ediyor.
Açtım.
Bak. Arabada ön kaldırma hilesi yapacağım ben. Bu adamı TikTok'ta gör, izlerken görmüştüm.
Ay bak.
Bunu toplam arabasını.
Bak. Ön kapıda yok. Dur lan edemedim.
Enes abi nereye gidiyorsun? Görmedim.
Gel lan gel.
Gel.
Gel biraz da ben seni gezdiren gel.
Tamam geldim. Enes abi senin ben arabanın yanında ışınlanalım.
Ya işte lan <laughs> ne diyorsun lan, kendi arabana ışınlan.
Işınlarını ben yokum. Sağ arabadan in.
He.
İn in.
Öyle mi ışınlandı?
İn in.
İndim.
Tamam ben ışınlanacağım.
Lan! Ne?
Anana. Dur lan ben sürem dur.
Tamam. Dur ben şuraya ben binen dayı.
Kase nerede?
Açtım. Ya binemedim, kapı açıldı.
<laughs> Dur lan.
Bu ne? Heh, şimdi bindik.
Ben bunu nasıl şarj edeceğim ya? Ya s**eyim tableti ya. Ya tablet. Hangi tablet mi? Şarj aleti mi? Mal ya.
Hadi etme.
Seni şarj alıyor mu bu?
Oluyor.
Amına kodumun benim.
Demek ki priz göstereceğim.
Ne priz bozuyor lan? İbo'nun şarj oluyorsa benimki niye olmuyor? O da prize takılı. Priz nasıl bozuk olsun?
Heh, geçtim. Ahmet abi bin hadi.
Amına kodum bu çocuğu.
Nasıl gidiyorum ben?
Geldim.
Gel şuraya.
Telefonu düşürüyor ya.
Hayır vallahi seni döverim ben.
Geldim.
Hadi yanaş.
Uslu durmazsa elinde alırım seni.
Hadi.
Dur tablet ayarlıyor bu.
Tamam. Kalk kalk kalk. Evet. Değil mi?
Boş amına koyayım, şarj bitene kadar oynayalım tamam. Sana şarj bittikten sonra ben şarj aletini takayım.
Evet. Tarlaların içine girelim hadi.
Hadi girelim.
<laughs> Adam onun ben yok.
Bir de içine gir bakayım sen.
Ne?
Sen içine mi girdin?
Hı? Bir beni even oraya götür bakayım.
Evin mi?
He, even oralara.
Ya çıkamıyorum amına koyayım. Heh.
Yola bas bakayım.
Tamam yola gidiyor.
Yola bas ya şimdiki.
Ben yağıyor burada.
Sabah sürekli modunu alın.
Ben sabitleyici açtım. Ne oluyor lan? Araba uçuyor İbo.
Sen direkt modunu mu açtın ara, ayağlı adam gibi?
Yok lan vallahi açmadım lan.
O zaman onun
Bak. Dedik kalkmıyor.
Dayı ve
Oh. Dur Enes abi şu mavi hem benim.
Şaka yapıyor.
He.
Bura mı?
Daha gideceğim.
Tamam. Giden mi ileriye geri mi gidiyor? Sen işaretle ben oraya gidiyorum.
Enes abi. Bak şura var ya sen işaretle orayı. Orayı ben aldım beş milyona.
Babacığım. Nereye?
Şurayı ben işaretledim.
Sen işaretle.
Neden?
Sen buradan da işaretle ben oraya gidelim.
Ah. Ayakta. Ana.
Orada çizgiye gideceğiz değil mi?
Ha. Teyzeyi ta ta ki teyze.
Amına koyduğumun arabası.
Benim araba çok kötü. Kayıyor ki.
He tekerler. Lan sen tekerleri yanlış yapmışsın bak. Benim ay teker ayarım var.
Hı. Şişman mı?
Teker hassasiyet bilmiyorum dolayı.
Hadi gidelim.
Ben senin
Lan araba niye drift atıyor amına koyayım? Hı.
Yavaş gideceğim o zaman.
Geliyorum.
Lan bir sağa ediyor, bir sola ediyor. Bu da nasıl şey ya? Ha?
Yavaş, yavaş gideceğim. Kumlara çıkma bak Enes abi bak öyle kaya bak.
He, şimdi anladım bak bu. Senin arabayı şimdi anladım. Ya yola çıkalım da bana şeyi göstersin ha.
Hı.
Yani her yeri vurduk ya. Adamları da otopark diye bir yer bırakmadık. Her yeri vurduk. Ama ne avradını. Ha, yola çıktım.
Tamam düz git. Düz git.
Buradan sola dönüyoruz.
Evet sol. Sol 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 sol.
Bir daha sol. Gideceğiz, döneceğiz.
Bir daha sol.
Düz gideceğiz oğlum.
Sol diyor lan gerizekalı. Lan, lan salak bu.
Yok oğlum.
<laughs>
Arkaya gideceğim. Oradan yine sola döneceğim.
Sağ lan bu sefer sağa bak. Lan niye gitmiyor? Lan bu araba gitmiyor ama.
Çık. Çok yaşa. Dön. Tamam düz git. Düz git. Enes abi kayma bak.
Ben gelip
Düz git.
<laughs> Kola isteyelim lan.
Enes gel. Gel oğlum oğlum.
Gitmiyor ama lan. Lan ben de diyorum araba niye gitmiyor?
Ben diyorum ben. Bak bak.
Lan.
Bu da bir şey var.
Etme lan.
Etme.
Vallahi gider.
<laughs>
Ben de niye Sen daha deminden beri böyle mi ediyorsun direkt aslında? Lan! Vallahi bak Enes ben.
Etme. Et.
Hayır yine çok güzel diyor.
Aa, sana ben yardım ediyorum.
Yok lan gerek yok, ben gidiyorum. Dur lan şey hız sabitleyici açtım. Başla gitsin, seksen gitsin dönüş dersini aldım.
Lan dur!
Geliyorum lan, nereye gidiyorum ben salak? Bak oğlum araba yine. Niye gitmiyor lan? Hı.
Etme vallahi sikerim bak.
Hayır vallahi döverim bak.
Woohoo!
Dedin amına koyayım araba uçtu.
Gitti
Sen nereye gidiyorsun lan?
Oradan görünecekti.
Oğlum. Ben dereden uçtum sen.
Ya daha yere diyor, ben etmiyor ki.
Hayır. Amına koyayım havaya şey etti. Heh tamam orada şarj etti. Ne edeceğiz şimdi? Bok yedik.
Boku yedik.
Sen çık kendin oynaya bak. Dur lan dur.
Ne?